Benim babam bir uzaylıydı. Şaka yaptığımı sanıyorsanız hayır, yapmıyorum. Ayrı gezegen veya galaksiden geliyor olsalar da annem de bir uzaylıydı. Tabii ki gülüyor ve biz de uzaylıyız diyorsunuz. Yerden göğe kadar haklısınız. Aslında hepimiz uzaylıyız. Uzay boşluğu dediğimiz yerde, gezegen dediğimiz dönen bir topun üzerinde yaşadığımıza göre elbette uzaylıyız. Ama benim kastettiğim durum başka. Arada yetiştiğim ortamdan birkaç örnekle size anlatarak daha açıkça gözlerinizin önüne sergileyeceğim. Ayrıca şunu mutlaka belirtmeden geçemeyeceğim. Elinizde tuttuğunuz kitap benim anılarımı paylaşmak için yazdığım bir kitap ya da romanlarımdan biri değil. Bu kitap pişmiş tavuğun başına gelmeyen olaylar yaşamış birinin o kadar zor olaydan nasıl zarar görmeden çıktığının şifresi. Gayri ihtiyari yaşamım boyunca kullandığım ve ancak bu yaşta farkına vardığım bu şifre hayatınızda inanın acayip kapılar açacak. Daha önceleri haftada bir gece YouTube kanalımda canlı yayın yaparak evlerinize konuk olduğumuz sevdiğiniz dostum, çok loklu Özlem Özbatur, kitap içerisinde size hem numerolojiyi anlatırken hem de benim şifrelerimin kodlarını sizlerle paylaşacak. Eğlenceyle yol alacağımız, yaşam tüyolarıyla dolu bir yolculuk bizi bekliyor.
Devam edecek.